Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Bugün sormuş olduğunuz soruları yine cevaplayacağız. Ee, birkaç önemli konu var. En çok o konulardan sorular gelmiş. Birincisi, bu Van'da yapılan yeni anaokullarıyla, okul öncesi eğitim kurumlarıyla ilgili atamalar etkisi ne olur diye. Diğeri de on iki yıllık eğitimin kaldırılıp yine beş artı üç sekiz yıllık eskiden olduğu gibi zorunlu eğitime geri dönülmesi konusunda e, ne gibi bir etkisi olur? Atamalara neler gelir, neler gider, neler değişir şeklinde sorular gelmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bu Van'a yapılan okul öncesi kurumlarıyla ilgili olarak tabii ki de okulların yapılması atamaları olumlu anlamda etkiler. Ee, Batı'da okul öncesi öğretmeni azaldı. Çünkü bu norm güncellemelerinden sonra paylaşmıştım. Orada Batı'da yok denecek kadar az bir norm kaldı. Genel olarak İstanbul ve Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde bulunmakta. Yine ortalama bin beş yüz civarında kontenjan almaya devam eder arkadaşlar. Yani ihtiyaç var ama dediğim gibi daha çok Doğu, Güneydoğu, İstanbul gibi bölgelerde, Ege, Akdeniz, İç Anadolu gibi yerlerde yok denecek kadar az bir kontenjan kaldı. Yani o eski bolluk fazla e, açık yok artık arkadaşlar. Bu sekiz binden sonra en son alınan sekiz bin okul öncesi öğretmeninden sonra artık her yer dolmaya başladı. Kapatılan kurumlar da var. Çünkü Mahmut Özer zamanında beş öğrenci okul açılacak durumu vardı. O da yavaş yavaş etkisini kaybediyor. Çünkü o beş öğrencinin olduğu yerlerde artık üç öğrenci, iki öğrenciye kadar düşüldüğü için bakanlık oraları kapatıp öğretmeni daha kalabalık okullarda değerlendirmek istiyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi on iki yıl eğitimin kaldırılmasıyla ilgili bazı vekiller de önerilerde bulunuyor. Milli Eğitim Bakanı da e, geçen hafta gençlerle buluşmasında Öyle bir yorumda bulunmuştu. Değerlendirilebilir. E, günümüze göre tekrardan uyarlanabilir şeklinde yorumlar olmuştu. Şimdi ne olur değişirse? Ee, özellikle lise e, branşındaki arkadaşlarımız bu durumdan olumsuz olarak etkilenecektir. Çünkü çünkü değerli arkadaşlar, bu kimya, fizik, biyoloji, matematik, tarih, coğrafya, yani bu tarz dersler, lise edebiyat, e, sınıf azalacaktır. Çünkü e, zorunlu eğitimin kalkması demek e, bu öğrencilerimizin e, bu örgün eğitimden ayrılmaları demek. Yani bugün kaldırılsa üçte bir öğrenci e, bırakabilir yani okulu. Çoğu ceza almamak için zorunluluktan okula devam eden birçok öğrenci var. Bunun kaldırılmasını bekleyen. Kaldırıldığı takdirde bunun yerine farklı alternatifler sunulacaktır, konulacaktır. Eskiden neydi? beş artı üç okumak isteyen liseye devam etsin. Okumak istemeyen işte açıktan okusun, dışarıdan bitirsin ya da sanayiye gitsin, çıraklık eğitime gitsin gibi farklı yolları tercih ediyorlardı. Şu anda ama örgün eğitimin içindeler ve öyle olduklarından dolayı hem sınıf açılıyor. Sınıf açılması demek de ders sayısının artması ve normun artması ve öğretmen ihtiyacının ortaya çıkması. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Eğer öyle bir durum olursa özellikle lise branşındaki arkadaşlarımızın kontenjanında ciddi bir e, düşüş olacaktır. Onu söyleyeyim. Böyle bir durum ortaya çıkar. Diğer türlü ilkokulları ve ortaokulları etkilemeyecektir. Tabii beş artı üçe dönülürse bir de bununla ilgili sürekli e, mecliste vekillerden teklif geliyor. Yani beş artı üç olursa da ne olur? İlkokul branşları, sınıf öğretmenliği bundan baya baya bir olumlu etkilenecektir. Ortaokul branşlarda dört yıldan üç yıla düştüğü için olumsuz anlamda etkilenecektir. Durum bu şekilde ilerler değerli arkadaşlar. Ee, bakalım izleyeceğiz. Umarım herkes için hayırlısı olur.